Senin doğum günün. 14 Şubat değil.
Evet.
14 Şubat. Kutlu olsun. Doğum günün. Kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen nereden biliyordun benim doğum günüm olduğunu?
Pasaportunda gördüm.
Pasaportuma baktın.
He. Kasadan çıkardın, çekmeceye koydun. Ben de o yüzden rahat rahat baktım. Merak etme ama oldukları gibi duruyorlar. İstediğin zaman kaçıp gidebilirsin. Alya, bu bir doğum günü hediyesi ya.
Hı.
Hani buna bakıp beğendim, beğenmedim. Hem güzelmiş falan.
Beğendim. Güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel. Anka kuşu mu bu?
Anka kuşu. Küllerinden doğan bir kuş. O açılıyor. Kolye. Cihan'ın fotoğrafını koyarsın.
Gördüm yani, fark ettim, şey yaşıyorum. Evet. Deniz'in fotoğrafını koyarım buraya. İki tane şey oluyor. Diğerine de Deniz'in fotoğrafını koyarım, iki tane. Çok güzel.
Taksana.
Sırası değil şimdi.
Ne demek sırası değil? Ya insan nezaketen der ki bak gitmişsin, almışsın, getirmişsin, sağ ol. Ben bir takayım, bir deneyeyim. Sen de bir gör.
Seninle ilgileneceğim. Ateşin var ya. Sırası değil işte yani.
Yani benimle ilgileniyorsun zaten Alya. Beğenmedin değil mi sen bunu?
Ya hayır, beğendim dedim, sevdim dedim. Çok teşekkür ettim. Ne zorluyorsun? Sırası değil, ateşin var, düşürmem lazım. İlgilenmem lazım.